Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün Bora ile birlikte Car Parking oynayacağız. Aslında Bora internet olmadığı için... Aa, Bora Car Parking internetsiz la.
Hı?
Sadece ikimiz oynayamayız. Car Parking internetsiz. Car Parking gir. İkimiz oynayamayacağız Bora'nın internet olmadığı için ama yapacak bir şey yok. Uf ya, hızlı konuştum. Şöyle bir özetleyeyim arkadaşlar. Bora'nın interneti yok. Bugün Car Parking oynayacağız. Bora benimle oynayamayacak. Bora yanımda şu an. Merhaba de.
Merhaba.
Merhaba. Şöyle arabalarım var arkadaşlar. Şöyle şöyle şuna bir bak, şuna bir bak. Şuna bir bak.
Benim en zor arabam söyleme.
Şimdi bunu satacağız. Ya da şunu alalım. Canavarı. Çevrim içine ekle. Buna bir güzel takas atak.
Tek oyuncu.
Tek oyuncu üstünlük. Benim evim var Car Park'ta.
Nasıl lan?
Cidden ev satın aldım 500 bine.
500 bin.
500 bin.
500 bin.
500.
500.
Ya benim bir tane videom var. Annen küfür yok. Annen küfür yok. En son bir şey diyor. İzleyenler bilir onu. Şimdi şey söyleyemem videoda. Aa, bu araba o kadar kayıyor ki. Hala bu şeyden kayıyor. Lastiklerden. Ama benim oğlum hemen geliyor.
Uy!
Ama kabul etmeyecek. Acaba şey mi göndersem ya buna? Yok ya. Buraya gönder. Köfteci varmış bir de. İki tane şey var, karavan.
Karavanım
O da vermedi. Arasın araç kötü. Toyota Supra var mıydı la benim? Dur şimdi vardır vardır. Yok la, ben Toyota'yı takas etmedim mi? Of. Yok ya, ben takas ettim Toyota'yı. Ama yeniden Toyota. Oh, buna gönder. Eğer bu yapmazsa yarış yapacağım. Eğer bu kabul etmezse. Yarış yapacağım. Ama o da kabul edeceğini pek düşünmüyorum. Şöyle geçelim.
Hop hop hop. Aa. Aa. Abo, Bora arabaya bak. Mak. Abo. Abo. Abo.
Hemen dans gelsin bana. Şöyle cık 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 cık
Abo. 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 Bora bir sus Bora. Abo. Ya oğlum ya, şu adama takas gönderdim. Hadi iki dakika cevap verin ya.
Arkadaşlar takas atmadı. Takas yapmadı. Dıbı dıp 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 dıp. Nasıl lan? Nasıl değil ya? Girdi mi? Takas yapma.
Vallahi çok kötü gidiyoruz ya. Bu arada kötü. Ne oldu lan, ekran karardı? Şarj da var. Oo, Porsche gönder. Abi Chevrolet'e ver lütfen. Hadi verirsin be. Ah be. Bu kim lan? Aa. Gönder. Abi siz hepiniz bir oldunuz. Benim takasları red mi ediyorsunuz? Yani oyun düzeldi sonunda. Param yok bir şey yok için. Bu ne lan? İnsan gibi araba
Furkan beni izle şimdi. Çupakabra gücü. Bak bak izle. Bak bak bak. Ya.
alamadı. Aa, tır gönder. Hadi be kabul hadi.
Ben takas yerine gittim. Neredeydi orası?
Yes! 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 Yes!
Ne oldu?
Yes! Yes! Allah'ım! Allah'ım şükür olsun. Allah'ım şükür olsun. Allah'ım şükür olsun. Tır. Tır.
İki, şuş.
Şurasında. Abi. Kanallar çatlasın. Şöyle buna bir güzel altın kaplama değil de.
Kanka bu hangi marka?
Şöyle yapayım. Ha.
Hangi marka bu araba? Ben bu arabayı sattım.
Mercedes.
Mercedes.
O. Karşındaki Mercedes.
Değil mi?
Evet, arkamdaki beyaz.
Bu hayır benim arabam.
Ha, hiç fikrim yok.
<laughs>
Subaru olabilir.
Uy, 60.
Bence buna en çok yakışan beyaz renk. Ama
En yakın tamirci nerede baba?
benim şunları silmem lazım.
Vay.
Allah, sürücüye girdik. Allah. Heh. Oğlum ne oluyor ya? Oyun bayağı bir kastı. Vücut parçasında ne var? Şu kenar atmış. Oğlum lan doğrusu 30 şey koyayım.
Ben oğlum durmak mı bilmiyorum.
Şöyle yan vinlerini sileyim.
Niye dibinden gidiyorum orası?
Ya da buna renkli lastik yapmayayım. Bitti.
Yapmadı mı? Tamam.
Ya da yapayım renkli lastik mi?
Para. İşte bu ya. Para.
He, bunda olmuyor.
Yuh, 10.000 mi?
Bunda olmuyor.
Birlikten gün doğar demişler ve gerçekten birlikten gün doğar.
Birlikten gün mü doğar?
Evet.
Kim demiş onu?
Atatürk kim olacak?
Atatürk.
Evet. Birlikten gün doğar demiş.
Nereden gün doğar?
Birlikten deli.
Gün mü?
Evet.
Sanki o başka bir şeydi ama neyse.
Ah, ben sanıyordum.
Vallahi Chevrolet gibi oldu ama neyse.
Abi ne oluyor? He, cam vinlerindeyim.
Oğlum bu nasıl bir hız lan? Allah'ım. Oha, dönüşü kes. Dur uçacağım. Nasıl bir uçuş bu? Chevrolet bebeğim. Chevrolet bebeğim.
Seninki Chevrolet değil ki.
Chevrolet. Bekle. Arabayı yine kırdık. Yes be yazıldı.
Dur la, senin araba ne la cidden?
Bana sattığın yok bu araba. Tahmin edildiği gibi. Şu anda kaç param olmuş çok merak ediyorum.
Abi bunu nasıl kısaltıyorduk?
Chevrolet. Kanka bir de bu Chevrolet çıkıyormuş. Bu araba. Düşünsene Chevrolet çıktığını.
Zaten Chevrolet gibi bir şey o araba. Arkadaşlar eğer siz burada sıkıldıysanız buraları geçebilirsiniz. Hatta ben durdurayım videoyu. Bay bay, hemen geleceğim. Evet arkadaşlar bitti. Nasıl? Evet, pek sevmediniz biliyorum. Yine de elimden bu kadar geldi. Ben de çizim ustası değilim.
Bence çok güzel oldu.
Neyse yeterli bana da. Arkada yazım yazsam.
Chevrolet.
Ya ne alaka Mercedes tıra. Bence gayet güzel oldu ya. Şu an çok iyi bir hesap var. Neyse arkadaşlar, tıra aldık. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bunu beklemiyordum ama. Hadi kendinize iyi bakın. Bay bay.